Efendim tekrar herkese merhabalar. Ben Perihan Tantuğ, Yatırım Dünyası'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bildiğiniz gibi akşam Fed'in faiz kararı var dedik. Bununla birlikte yarın da Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Yine İngiltere'yle birlikte oldukça yoğun bir iki gün yaşayacağız. Ee, bugün seans kapandıktan sonra A B D piyasaları hareketli olacak. Tabii bunun kura yansıması, yarın açılışta bize yansımasını ve akabinde de Merkez Bankası'nın kararıyla birlikte T L varlıklarda nasıl bir yön olur? Bunları konuşacağız, değerlendireceğiz birazdan. Ee, sevgili Rıdvan Baştürk bana eşlik edecek. Ee, evet, bu konuların ve bu soruların cevabını arayacağız sevgili Rıdvan'da. Bununla birlikte tabii ki hemen buradan geçelim öne çıkan başlıklara. Öne çıkan başlıklara baktığımızda kısa vadeli dış borç Ocak'ta yüz kırk nokta üç milyar dolar oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından Ocak iki bin yirmi bir dönemine ilişkin kısa vadeli dış borç istatistikleri açıklandı. Buna göre Ocak sonu itibariyle kısa vadeli dış, dış borç stoku iki bin yirmi sonuna kıyasla yüzde bir nokta üç artışla yüz kırk nokta üç milyar dolara ulaşmış oldu. Bu dönemde bankalar kaynaklı kısa vadeli dış borç stoku yüzde dört nokta dört artarak altmış nokta altı milyar dolar, diğer sektörlerin kısa vadeli dış borç stoku ise yüzde üç nokta altı azalarak elli yedi milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. Bankaların yurt dışından kullandıkları kısa vadeli krediler iki bin yirmi sonuna göre yüzde sıfır nokta üç azalarak sekiz nokta dokuz milyar dolar oldu. Banka hariç yurt dışı yerleşkelerin döviz tevdiat hesabı yüzde bir nokta üç azalarak on dokuz nokta sekiz milyar dolar olurken yurt dışı yerleşik bankaların mevduatı ise yüzde on nokta üç yükselerek on dört nokta altı milyar dolara ulaştı. Diğer böl-, diğer tarafa baktığımızda hemen buradan Euro bölgesine geçiyoruz. Euro bölgesinde enflasyon Şubat'ta yüzde sıfır nokta dokuz yükseldi. Avrupa İstatistik Ofisi Şubat ayı verilerine göre Euro bölgesinde tüketici fiyatları yıllık değişim beklentisi olan yüzde bir nokta birlik artışa rağmen bir değişim göstermeyerek yüzde sıfır nokta dokuz düzeyinde sabit kaldı. Aylık bazda değişim ise beklentileri karşılayarak yüzde sıfır nokta iki düzeyine ulaştı. Avrupa Birliği genelinde yıllık değişimi Ocak ayındaki yüzde bir nokta ikilik artış sonrasında yüzde bir nokta üç artış yönünde oldu. Euro bölgesinde en yüksek enflasyon yüzde üç nokta altı ile Polonya'dan, en düşük enflasyon ise yüzde bir nokta dokuz ile Yunanistan'dan geldi. Ve petrolde arz bolluğu sürüyor. Bunu fiyatlarda da görüyoruz. Uluslararası Enerji Ajansı talepte yaşanan toparlanmaya ve OPEC Plus'ın üretim kısıntısına rağmen global ham petrol, e, ham petrol stoklarının hala bir yıl öncesinin çok üzerinde olmaya devam ettiğini bildirdi. Yine aynı şekilde bugün yayınladığı aylık raporda ise global petrol talebine yönelik iki bin yirmi bir yılı e, büyüme tahminini ise yüz bin varil e, gün artıracak şekilde beş nokta beş milyon varil güne çıkarmış oldu. iki bin yirmi bir yılında talebin doksan altı nokta beş milyon varil olacağını ve iki bin yirmi yılındaki kaybın ise yüzde altmışının telafi edileceğini öngören e, kurum talebin iki bin on dokuz seviyesinde ise iki bin yirmi üç yılında ancak dönebileceğini öngörmüş oldu. Böylelikle bunu da hemen eklemiş olalım. Dönelim altın fiyatlarına. Altın fiyatları F E D toplantısı öncesinde şu an için sabit. Uluslararası piyasalarda altın fiyatları net bir yön belirlemek için bugün sona, e, bugün sona erecek olan F E D toplantısını bekliyor. Spot altın fiyatı son üç gündür bildiğiniz gibi bin yedi yüz yirmi beş bin yedi yüz kırk bir dolar aralığında sıkışmış bir durumda. Analistler altın fiyatlarında gözlemlerin aslında gözlemlemelere baktığımızda F O M C toplantısından enflasyon konusunda çıkacak tahminlere, değerlendirmelere çevrildiğini, buradan gelecek verilerin altına enflasyona karşı koruma amaçlı talebi yeniden canlandırabileceğini ifade ediyor. Federal Açık Piyasa Komitesi kararları Türkiye saatiyle saat yirmi birde açıklanacak. Hemen onu da iletmiş olalım. Dönelim buradan fiyatlara. Evet, bildiğiniz gibi Borsa İstanbul cephesinde T L varlıklara baktığımızda bugün yeni bir rekor kırmış olduk. Bu rekorda bin beş yüz seksen dokuz puan seviyesinde gerçekleşti. Fakat özellikle Biden'ın Rusya tarafına yapmış olduğu, söylemiş olduğu söylemlerle birlikte gelişmekte olan ülke piyasalarına bir satış geldi. Bu satıştan T L varlıklar da etkilendi. An itibariyle BIST yüz endeksi de negatif tarafa geçti. bin beş yüz altmış sekiz puan seviyesindeyiz. bin beş yüz altmış beş puanı gördük, gün içi en düşük. Bununla birlikte dolar Türk lirası e, gün boyunca yatay seyretti fakat orada da yukarı yönlü ufak bir hamle görüyoruz yedi elli üç seviyesinde. Euro Türk lirasına baktığımızda orada da T L'nin değer kaybı var. sekiz doksan altı seviyesinde Euro Türk lirası, sepet kur sekiz yirmi dört ve gram altın fiyatları tabii ki dolar Türk lirasının hareketiyle birlikte e, kısmi de olsa tekrardan bir yükselişe geçti dört yüz on dokuz lira seviyesinde. Ve dönelim şimdi BIST yüz tarafında alt endekslere. E, alt endekslere baktığımızda aslında dün otomotiv sektörünün üzerine durmuştuk. Bugün de yine aynı şekilde sanayi tarafı yüzde sıfır virgül on ikilik primle seyrederken bir de holding tarafı pozitif ayrışıyor ve endekse pozitif etki ediyor diyelim. Diğer taraftan ulaştırmaya baktığımızda yüzde sıfır virgül seksen beşlik kayıplar var. Yine aynı şekilde teknoloji endeksindeki kayıplar yüzde birin üzerinde. Bankacılık endeksine bakıyorum. Bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş sekiz eksi seyrediyor. Yani F E D ve Merkez Bankası öncesinde aslında şu an piyasada pozitif ayrışan sanayi ve holding endeksi, hemen onu da hatırlatmış olalım. Dönelim buradan Avrupa'ya. Ee, sabah saatlerinde de söylemiştik aslında. Bugün dünya yeni güne risk iştahı düşük başladı ama bu düşüklük çok derin değildi. Çok yatay bir seyir vardı sabah dünya piyasalarında. Evet, bu negatif ama yatay tabloyu şu an an itibariyle Avrupa, Avrupa piyasalarında da görüyoruz. Euro Stoxx'a baktığımızda yüzde sıfır virgül yirmi altılık kayıplar var. Almanya DAX tamamen yatay seyrediyor şu an.
Fransa C A C yüzde sıfır virgül yirmi üç aşağıda, İngiltere'nin F T S E'si yüzde sıfır virgül elli iki aşağıda seyrederken İspanya İbex'te satışlar bir miktar daha derin, yüzde sıfır virgül yetmiş dokuzluk düşüş olduğunu görüyoruz yine Avrupa tarafında. Dönelim A B D vadeliler diyelim. Orada da görünüm negatif, onu da hatırlatmış olalım. Ee, Dow Jones'ta e, şu an burada yatay bir seyir olduğunu görüyoruz ama S and P beş yüz vadeliye baktığımızda yüzde sıfır virgül elli altılık kayıplar var. Yine aynı şekilde Nasdaq tarafı çok daha fazla dalgalanıyor bildiğiniz gibi son bir aydır. Nasdaq vadelilerdeki kayıplar ise yüzde birin üzerinde. Buradan e, tabii gözümüz tahvil faizlerine kayacak. Neden? Çünkü tahvil faizlerinde Fed öncesi yükseliş sürüyor. iki yıllıklarda yüzde sıfır virgül on beş seviyesindeyiz fakat on yıllıklar yüzde bir nokta altmış yedi seviyesine kadar yükseldi. yüzde üçlük yükselişle tabii bu da aynı zamanda gelişmekte olan ülke piyasalarını ve e, te, yani e, para birimlerini etkiliyor diyelim. Bu e, Türk lirasına ve dolar karşısındaki değerine baktığımızda T L'deki kayıpların e, ve bir miktarda Borsa İstanbul'un eksiye geçmesinin tabii tahvil faizlerinin yukarı gitmesiyle de ilişkili olduğunu ifade edelim. Ve pariteler diyelim. Ardından da emtialarda neler oluyor ona da bakacağız. Ama dolar endeksine baktığımızda burada bir miktar yatay bir seyir var. doksan iki seviyesinin altındayız. Ve buna karşılık da e, bu yataylık euro dolar paritesine devam ediyor. bir on sekiz doksan dört seviyesinde parite. Pound dolara baktığımızda bir otuz sekiz doksan üç, yine dolar yen ise yüz dokuz seviyesinin üzerinde seyrediyor. Dolar İsviçre frangı ise sıfır doksan iki seksen beş seviyesinde. Ve Fed öncesi emtialardaki fiyatlamalar nasıl? Hemen oraya göz gezdirelim. Zaten programın başında da söylemiştik, ons altında bir yatay hareket var. Henüz bir kırılım görmedik diye. Bu yatay bandın hala çalıştığını görüyoruz. bin yedi yüz yirmi dokuz dolar seviyesinde hafif kayıplar var ons altın cephesinde. Brent petrole baktığımızda orası bir miktar satıcılığı yüzde birin üzerinde altmış yedi dolar üzerine seyrediyor. Fakat Brent petrol fiyatları yine aynı şekilde ham petrolde de yüzde sıfır virgül altmış dokuzluk kayıp görüyoruz. Orada altmış dört buçuk dolara yakın bir seyir var. Evet, tahvil faizleri yükseliyor. Akşam gözler tabii ki F E D'de e, ve sonrasında gelen açıklamalarda olacak dedik. Şimdi detayları almak için e, sevgili Rıdvan Baştürk'e dönmek istiyorum. Rıdvan merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Perihan, yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Rıdvan, öncelikli olarak şimdi yarın Merkez Bankası var ama oraya geçmeden çok daha e, yakını biraz konuşalım istiyorum. Akşam Fed var ve Fed öncesinde e, uzun zamandır e, A B D on yıllıklarını takip ediyoruz ama e, orada tabii ki ara ara e, düzeltme hareketleri görüyoruz ama teknik de bize aşağı yukarı yüzde ikileri işaret ediyor. Tabii yüzde ikileri işaret ederken Powell da yüzde ikiye kadar herhangi bir müdahalede bulunmayacağını açıkladı. Doğal olarak bu akşam biz Powell'dan yine getiri eğrisiyle ilgili bir şey duymayacağız gibi görünüyor. Sen ne bekliyorsun bu akşam F E D'den? E, nasıl bir açıklama yaparsa piyasaları olumlu etkiler ya da ne söylerse buradaki satış birazcık daha derinleşmiş olur.
Evet Beren, şimdi akşam tabii faiz ve tahvil alım programında herhangi bir değişiklik yapılmayacaktır.
Tabii. Hı hı.
Onlar sabit kalacak. E, buradaki kritik nokta üç ayda bir yayınlanan ekonomik e, projeksiyonlarda e, Fed üyelerinin nasıl bir beklenti içerisine girmiş oldukları. Burada hemen e, Aralık iki bin yirmiye dönmemiz gerekiyor. Çünkü bir önceki e, projeksiyon, yani son projeksiyon orada gelmişti ve orada iki tane önemli nokta vardı. Birincisi e, Fed üyelerinin e, ekonomik büyüme beklentileri hem iki bin yirmi bir hem de iki bin yirmi iki için yukarı yönde güçlü bir revize vardı. Hem de bir üyenin iki bin yirmi iki yılında bir faiz artırımı beklediğine yönelik bir sinyal gelmişti. Şimdi aslında o süreçten gelen bir Amerikan on yıllık tahvil faiz yükselişi görmekteyiz. Yani bu tahvil faizleri birkaç haftadır yükselmiyor. Bu faizler Kasım-Aralık ayından itibaren, ki Ocak ayında asıl yükseliş dalgasının başladığını gördük. Çünkü Amerika'dan gelen makro veriler de ekonomik büyümenin, e, ki diğer taraftan enflasyon da var tabii, e, bunların yükseleceğine dair sinyaller verdiler ve bu kapsamda e, faizlerin bugün itibariyle bir altmış yedileri test ettiğini görmekteyiz. O yüzden bu akşam e, bence odaklanılması gereken en önemli başlık ekonomik projeksiyonlar olacak. Benim buradaki görüşüm şu şekilde. E, ben büyümelerin Aralık ayındaki revizyona göre biraz daha yukarı yönde revize edileceğini düşünüyorum.
Hı.
Enflasyon beklentileri de muhtemelen yukarı revize edilecektir. E, ve kritik nokta Aralık ayında bir üye e, faiz artırımı bekliyordu. Ben bunun sayısının e, birden fazlaya ulaşabileceğini düşünüyorum. E, böyle bir durum gerçekleşirse o zaman zaten Amerikan faizlerindeki yükseliş ve dolar endeksindeki kuvvetlenmenin e, ben devamını bekliyorum. E, akşam e, bir de tabii Fed Başkanı Powell'ın konuşması olacak yirmi bir otuzda. Aslında Fed Başkanı Powell şöyle son üç toplantıya baktığımızda belki dört toplantıyı da dahil edebiliriz. E, ya piyasalar için ne olumlu ne olumsuz çok fazla bir şey söylemedi. Çünkü artık atacak adımı, hamlesi kalmadı. Evet, e, belki getiri eğrisi konusunda sözlü yönlendirmeler yapılabilir. E, ama ben de sana katılıyorum. Yani bunun için biraz erken olduğunu düşünüyorum, e, böyle bir yönlendirme için. Biraz piyasayı e, akışına bırakacaktır. E, o yüzden Fed Başkanı Powell'dan bugün İşte piyasaları desteklemeye devam ediyoruz, ekonomileri desteklemeye devam ediyoruz, elimizden gelen her şeyi yapacağız e, şeklindeki açıklamaların ben aynısını tekrarlayabileceğini düşünüyorum. O yüzden e, Powell'dan piyasaları etkileyecek bir e, cümle, bir ifade geleceğini ben düşünmüyorum. E, burada daha çok dediğim gibi ekonomik projeksiyonlar ve oradaki revizyonlar önemli olacaktır. Her ne olursa olsun e, belki birkaç saat içerisinde genelde hareketlilik yüksek olabiliyor. Belki faizler bir miktar geri çekilir, dolar endeksi bir miktar geri çekilir. Ancak ben ana resimde e, pozitif görünümlerinin, yani Amerikan faizlerindeki yükseliş eğiliminin, ki gelen veriler bunu destekliyor, aynı zamanda dolar endeksindeki güçlenme beklentimin devam edeceğini düşünüyorum.
Şimdi bunu e, düşünürken Rıdvan hemen o zaman e, bizi nasıl bir senaryo bekliyor? Biraz bundan bahsedelim. Bir, eğer faizler burada on yıllıklar yüzde ikiye gidecekse ki e, her hareketinde burada piyasalarda satış baskısı yarattığını biliyoruz ve bundan en çok etkilenen de bildiğin gibi bizim gibi gelişmekte olan ülkeler. E, peki biz nerede konumlanacağız? Yani bunun T L üzerindeki etkisi, bunun piyasalar üzerindeki e, etkisi nasıl olacak? Çünkü burada tahvil faizleri artarken aynı zamanda gelişmekte olan ülkelere de ilgi azalıyor.
Kesinlikle öyle. E, bu tarihsel korelasyona baktığımız zaman e, zaten bu bu şekildedir. Amerika'da e, borçlanma maliyeti arttığı sürece gelişmekte olan ülke e, varlıklarında değer kayıpları görürüz.
Hı hı.
Şimdi bu Amerikan on yıllık faizleri e, geçen yıl sıfır ellilere kadar düştü. Şimdi bir altmış yedilerde. Aralarda e, belki yani puan olarak baktığımızda çok ufak gibi gözükse de aslında dağlar kadar fark var.
Tabii.
E, çünkü e, çoğu şirket işte Libor artı ülke risk primi ve kendi şirket risk primi üzerinden e, döviz borçlanması yapıyor. E, orada e, Libor tarafı arttığı sürece borçlanma maliyetleri artacaktır ve bu durum e, varlıklar üzerinde olumsuz etki yaratacaktır. E, ben uzun zamandır şunu söylüyorum, artık T L varlıklarda e, pozitif ayrışma bitti. Artık küresel piyasalar nereye, daha çok, daha doğrusu gelişmekte olan ülke piyasaları nereye, biz oraya e, gideceğiz şeklinde bir yorumum vardı. Bu pozitif ayrışmayı biz işte Kasım, Aralık e, ve Ocağın bir kısmında yaşadık. İşte ekonomide yapılan değişiklikler, Merkez Bankası'nın çok güçlü bir anda ben buradayım mesajını vermesi, ard arda iki toplantıda faiz artırması ile birlikte zaten hem Borsa İstanbul tarafında hem de Dolar T L tarafında e, biz pozitif ayrışmayı yaşadık. Ama bu ayrışma e, son bir aydır, iki aydır e, ortalıkta pek yok. E, bunun en önemli sebeplerinden biri dediğim gibi e, Amerika e, Libor e, borçlanma faizinin yükselmesi tüm gelişmekte olan ülke piyasaları için negatif bir durumdur. İç tarafa baktığımızda ise iç tarafta da aslında e, son dönemde biraz e, endişelerin arttığını görmekteyiz. Bu endişelerin en büyük sebebi de enflasyonun yükselmesi. Enflasyonun yükselmesi doğrultusunda artık Merkez Bankası'nın adım atmayacağı, adım atıp atmayacağı daha doğrusu e, konuşulmaya başlandı. Çünkü Merkez Bankası Kasım-Aralık döneminde yaptığı iki faiz artırımından sonra ki iki toplantıda e, faizleri sabit bırakmış, ancak sözlü yönlendirmelerle piyasaya e, moral vermişti, güçlü mesajlar vermişti. Buradaki en önemli tema şuydu e, Perihan, işte enflasyon yükseldiği takdirde biz de gerekli aksiyonları atacağız. Şimdi enflasyon tarafı son iki aydır, e, açıklanan son iki veri daha doğrusu e, piyasa beklentilerinin oldukça üzerinde geldi ki hem enerji fiyatlarını düşündüğümüzde hem de kur tarafında altı seksen sekizlerden çok kısa bir süre içerisinde yedi yetmiş üzerini test ettiğini düşündüğümüzde kur geçişkenliğiyle birlikte burada da bir miktar enflasyonun e, dinamiklerini yukarı çekecek etkiler olduğunu söyleyebiliriz. Zaten e, gelen e, raporlara baktığımızda gıda fiyatlarında da e, yukarı yönde bir e, seyir olma ihtimali güçlü duruyor. E, bunları birleştirdiğimizde enflasyon tarafında o beklenen e, aşağı yönde ivmenin e, biraz daha gecikeceği e, konusu e, masada duruyor. E, peki buna Merkez Bankası nasıl karar e, alacak, nasıl destekleyecek? Bunu piyasa merak ediyor.
Hı hı.
O yüzden aslında kur tarafındaki yükseliş, ülke risk primindeki yükseliş e, biraz da e, son dönemdeki yükselişlerden bahsediyorum. E, bundan kaynaklanıyor. Şimdi yarın Merkez Bankası hani ne yapabilir, ne yaparsa ne olur konusunu konuşmak gerekiyor. Bence faiz artırımı yapacaktır. Çünkü e, verdiği mesajlar hani piyasa ne istiyorsa veririz şeklindeydi Merkez Bankası'nda. Şimdi piyasada e, son haftalarda bir faiz artırım beklentisi var ki Beklentiler yüz baz puan civarında e, konumlanmış durumda. Eğer Merkez Bankası bu beklentilerin aksine bir faiz artırımı yapmazsa o zaman T L varlıkları için sıkıntılı bir sürecin e, ben derinleşebileceğini düşünüyorum. yüz baz puanlık bir faiz artırımı gelirse piyasalar biraz yatayda kalır ama ben çok böyle oyun değiştirici, yani politika faizi ha yüzde on yedi olmuş ha yüzde on sekiz olmuş, e, bunun dolarizasyonunun önüne geçme e, gibi bir durumu olacağını ben düşünmüyorum. Ancak yine de piyasa beklentisini karşılaması itibariyle, yani Merkez Bankası ben buradayım mesajını e, bu şekilde verecektir. E, bu biraz belki T L varlıkta kısmi bir e, değerlenme sağlayabilir ama ben genel görünümde e, yurt dışına bakma taraftarıyım. Amerikan on yıllık faizi ve dolar endeksine güçlenme eğilimi e, beklentim olduğu için ben yüz baz puan indirim gelebilirse de e, T L varlıklarda kısa süreli bir değerlenme olacağını, daha sonra tekrardan e, riskli tarafa geçiş olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bazı dinamikler de var. İşte bugün e, Joe Biden'ın bir açıklaması var e, Putin'le ilgili. O süreç bize de yansıyabilir. Bu tarz e, jeopolitik gelişmelerin de ben ilerleyen süreçte T L varlıkları üzerinde baskıya neden olabileceğini düşünüyorum.
Şimdi peki Rıdvan, e, sabah sevgili Neslihan'la da konuştuk biz ilk seansta. Neslihan Köroğlu şimdi bir anketi e, paylaştı bizlerle. Hem yarının anketini hem de yıl sonu anketi. Şimdi piyasanın genel beklentisini söylemek istiyorum sana. E, yıl sonu için yüzde on dört nokta yirmi beş. Bu şu demek oluyor. Tamam, şimdi faiz artışını konuşuyoruz ama yılın ikinci yarısından sonra demek ki Merkez Bankası'nın piyasa faiz indireceğini düşünüyor. Ama şimdi senin kurduğun senaryoya göre e, adım adım gidelim. Dolar endeksi kuvvetlenecek, tahvil faizleri yukarı gidecek. E, tabii ki bu bize bir baskı yaratacak. Bununla birlikte zaten emtialardan, petrol tarafından enflasyon hedeflemelerimiz tutmuyor. Bunlardan bir darbe yedik. Diğer taraftan da e, dolar endeksinin kuvvetleniyor olması, tahvil faizleri ki bizim gibi ülkeler için çok önemli. Çünkü biz on yıllıklarla zaten borçlanıyoruz. E, o nedenle bizim e, ikinci yarıda faiz indirmemiz nasıl mümkün olacak? Ya da senin de böyle bir beklentin var mı piyasa geneli gibi?
Evet, aslında var. E, şuradan başlayalım. Zaten Merkez Bankası genelde zamanlamayı çok fazla tutturamıyor. E, normal şartlarda işte dolar endeksi güç kaybederken, Amerikan faizleri e, zayıflarken e, faiz indirim sürecinin yapılması gerekirken aslında bizde süreç biraz ters işliyor. E, şimdi sıkıntılı bir süreç tabii küresel bazda. E, çünkü işte teşvik paketi konuşuldu. Bu zaten dört ay fiyatlandı, artık konuşulmuyor. Dikkat edersen hiç kimsenin ağzında bir teşvik paketi lafı e, kalmadı. Çünkü fiyatlandı. E, Amerika büyüyor, enflasyon tarafı güçleniyor Amerika tarafına.
Fiyatlandı.
Gelen veriler de bunu desteklediği sürece özellikle istihdam tarafı e, faizler yükselmeye, dolar endeksi güçlü kalmaya devam edecektir. E, bu dolar endeksine de ufak bir parantez açayım, neden güçlenme beklentim var. Çünkü artık dolar endeksini aşağı çekecek e, piyasada bir hikaye kalmadı. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarında sürekli olarak işte mavi dalga geliyor, teşvik paketi yapılacak, büyük miktarda destek geliyor vesaire diyerek e, piyasalarda bir hikaye yarattılar ve dolar endeksini seksen sekiz seviyelerine kadar e, baskıladılar. Ama ne Fed'den artık yeni bir adım geliyor. E, teşvik paketinin hikayesi bittiğine göre ve Amerikan ekonomisi güçlendiğine göre artık e, dolar endeksinin güçlenme eğiliminde olacağını düşünüyorum. Yani e, güçlenme beklentimin altında E, bu gerekçeler yatıyor. Şimdi Merkez Bankası'nın tabii kararlarını biz çok kısa sürede e, sorguluyoruz. Aslında bunların böyle uzun vadeye yayılması gerek.
Hı hı.
Yani demin de söylediğim gibi ya faizler yarın on yedide on sekize çıkarılsa ne olur, çıkarılmasa ne olur?
Kesinlikle.
E, o yüzden e, çok kısa süreli hareketlere bakmaya başladık iç tarafta. E, dediğine katılıyorum. Ben zaten önceki yorumlarımdan da e, buna bahsetmiştim. Merkez Bankası'nın ben e, yılın ikinci yarısında ama e, muhtemelen son çeyreğinde e, faiz indirim sürecine girebileceğini e, ben de düşünüyorum. Bunun da sebebi e, enflasyon tarafı, evet önümüzdeki birkaç ay e, yükseliş eğilimine devam edebilir ama e, burada baz etkisiyle, geçen yıldan gelen baz etkisiyle birlikte e, enflasyon tarafında yılın ikinci yarısında e, Haziran-Temmuz'dan itibaren aşağı yönde bir e, ivme olacak gibi gözüküyor. E, diğer taraftan tabii e, pandemi etkisi tüm dünyayı etkiliyor, iç tarafı da etkiliyor, Amerikan faizleri yükseliyor.
Hı hı.
E, bunlar da ekonomi tarafında biraz tabii e, sıkıntı yaratabilecek e, gelişmeler olduğunu söyleyebilirim. E, Merkez Bankası da hem enflasyondaki düşüşü biraz e, kendine koz olarak belirleyip hem de e, kredi tarafını canlandırmak, ekonomik aktiviteleri tekrar canlandırmak için e, faiz indirim sürecine biraz kendini mecbur hissedecek diye düşünüyorum. E, ama tabii o süreci de değerlendirmek lazım. İşte Türkiye-Amerika ilişkileri, Türkiye-Rusya-Amerika ilişkileri ne durumda olacak, Amerikan faizleri o süreçte ne olacak, bunları da değerlendirmek lazım ama e, ben senin soruna e, son olarak şunu söyleyeyim. E, yükselen Amerikan faizi, yükselen bir dolar endeksi ortamında e, Merkez Bankası'nın olası faiz indirimlerinin e, ben burada özellikle Türk lirası açısından biraz daha sıkıntılı bir sürecin derinleşmesi olarak niteleyebilirim ama muhtemelen bu sürece gideceğiz. Dediğim gibi yarın bir faiz artırımı gelebilir, birkaç ay enflasyon yüksek kalabilir ama yılın ikinci yarısında özellikle son çeyrekte ben de Merkez Bankası'nın hem enflasyonu düşüşünü baz alarak hem de ekonomiyi desteklemek adına faiz indirim sürecine başlayabileceğini düşünüyorum.
Peki Rıdvan, diğer taraftan tabii uzun zamandır senin de analizlerinde zaten okuyorum. Herkes ons altını, bizdeki herkes daha doğrusu gram altını soruyor. Şimdi gram altını tabii hep konuşuyoruz. İki değişkeni var, dolar tarafı. Şimdi zaten Merkez Bankası'nın bu hamleleri, dolar endeksinin kuvvetlenmesiyle birlikte kurda aşağı yukarı konuştuğumuz seviyeler zaten belli. Hani minimum geri çekilmelerde zaten gelebileceği seviyelerde belli. Ama burada asıl belirleyici kilit rolü oynayacak aslında bence ons altın. Ee, çok uzun bir süredir hani ne derler daha içine girip günlüklere baktığımızda evet düşen bir tablo var ama aylık grafiklerde benim için herhangi bir bozulma yok. Mesela orada tam bir fincan kulp çalışması görüyorum ama günlük grafiklerde hakikaten çok ciddi bir baskı altında olduğunu hep konuşuyoruz, ifade ediyoruz. Peki bu baskıdan çıkması için ons altının temel anlamda ons altını ne desteklemeli ya da senin kısa vadede böyle bir beklentin var mı?
E, yani sosyal medya takip edenler, e, biliyordur zaten. Ben ons altın için çok uzun süredir aşağı yönde bir beklentim var. Bu beklentim de devam ediyor.
Evet.
Çünkü, e, evet, ons altın için e, hikayenin değişmesi, e, ancak Amerikan on yıllık faizlerine bağlıdır.
Devam ediyor diyorsun. Hı hı.
Zaten hani Amerikan on yıllık faizlerini ve ons altının grafiğini, e, koyun üst üste, e, tarihsel olarak bakın, tamamen ters korelasyon var. Nasıl ki geçen yıl Mart ayından sonra, e, Amerikan on yıllık faizleri sıfır elliye inip ons altın iki bin dolarların üzerine test ettiyse şu anda da tam tersi, e, geçerli. Amerikan faizlerinin yükseliş eğilimine geçtiğini görmekteyiz. Örneğin geçen hafta bir ellinin altı test edildi, şimdi bir altmış yedilerde. Yani buradaki, e, faizlerdeki düşüşlerin ben biraz sınırlı ve kısa süreli kalacağını ve yukarı yönde potansiyelinin, e, senin de bahsettiğin gibi yüzde ikilere doğru olabileceğini düşünüyorum. E, böyle bir ortamda, e, ons altın için tabii negatif bir senaryo, e, konuşulması, e, gerekiyor. O yüzden, e, buradaki görünüm, e, aşağı yönde olmaya devam, devam edecektir. Ne zaman değişir bu görünüm? Örneğin, e, Amerika'da veriler bozulmaya başlar. Öncül veriler, örneğin perakende satışlar, sanayi üretimi gibi veya asıl önemli veriler, işte enflasyon tarafı ve, e, istihdam piyasası verileri. Bunlar örneğin birkaç ay zayıf gelirse, piyasa beklentilerinin altında kalırsa o zaman acaba Amerikan ekonomisi beklenen kadar güçlü büyüyemiyor mu soru işareti gelir, e, piyasaya ve, e, bu piyasada fiyatlanmaya başlar. Öyle bir durumda faizler geri çekilir, ons altın yükselir ama, e, genel resimde ben yükselişlerin, e, hala satış fırsatı verebileceğini düşünüyorum. E, dönem dönem yükselişler oluyor mu? Oluyor tabii ons altında ama her yükselişte de piyasanın bunu, e, satış fırsatı olarak, e, değerlendirdiğini görüyoruz. O yüzden, e, buradaki genel beklentimin hala aşağı olduğunu ve, e, bunun değişmesi için de bir sebep, e, olmadığını söyleyebilirim. Gram altına da ufak bir değinelim. Gram altın çok yatay Perihan, yani son iki üç haftadır neredeyse yerinden oynamadı. Yani önemli bir hareket yapmadı. Çünkü, e, dolar yükselse ons altın düştü. Dolar geri çekildiğinde ons altın yukarı tepkisini verdi ve, e, gram altında ikisinin birleşeni olduğu için oldukça yatay seviyelerde kalıyor.
Doğru. Hı hı.
E, ama işte dolar T L'deki yukarı yönde risk. E, ons altında evet aşağı beklentim var ama örneğin bir bin altı yüz yetmiş seviyelerinden de, e, tepki alımlarının, toparlanmaların gelmesini bekliyorum. Bunu geçtiğimiz haftalarda da ifade etmiştim sosyal medyada. O yüzden, e, gram altındaki düşüşlerde e, tabii buna bazı yatırımcılar birkaç haftalık böyle çok kısa süreli bakıyorlar. İşte gram altın hemen yük-, aldım hemen yükselsin gibi. E, böyle bir şey yok piyasada. O yüzden bunu biraz daha e, orta uzun vadeli yatırım gözüyle bakmak lazım. E, ben üç yüz doksan beş seviyesindeyken gram altın, e, burası kademe yapılabilecek ilk alım yeri olduğunu söylemiştim. Oradan zaten geldi. E, dört yüz yirmi T L seviyelerini test etti. O yüzden, e, gram altındaki düşüşler, e, bence kademeli şekilde fırsattır. E, özellikle üç yüz doksan beş, dört yüz altı gibi seviyelerin ben, e, önemli olduğunu düşünüyorum. Düşüşlerde bu seviyelerden alım fırsatları değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi bu hemen alım yapıldı, ertesi gün yüksek bir seviyeye gitsin gibi değil. Biraz daha orta ve uzun vadeli perspektifte baktığımızda bence, e, gayet cazip seviyeler olduğunu düşünüyorum. Yukarıda kısa vadede bir dört yüz yirmi dört direnci var. E, bu akşam F E D var, yarın merkez. Örneğin bir dört yüz yirmi dört direncinde geçildiğini görürsek orada da, e, dört yüz otuz üç dört yüz otuz dört seviyelerine doğru kısa vadede bir yükseliş beklerim.
Rıdvan, bir, bir dakikamız var ama bir dakika içerisinde ben senden hemen bir BIST yüz endeksi yorumu da almak isterim. Ee, hani genel olarak bugün hazır T L bazlı olarak yeni bir rekor kaydetmişken her ne kadar kalıcılık sağlayamasak da e, beklentin nedir peki kısa ve orta vadeli?
Ee, onu bugün de yazdım sosyal medyadan. Yani hacim çok düşük. Yükselişlerin ben içime sinmediğini söyledim. Çünkü işte Amerikan faizleri, dolar endeksi, T L'deki riskleri ve ülke risk primini hani hepsini bir e, potada değerlendirdiğimizde ben Borsa İstanbul'daki yükselişlere şu aşamada e, sağlıklı bakmıyorum.
Hı hı.
Tabii bu satışlar e, Joe Biden'ın Putin'le ilgili yaptığı açıklamayla birlikte geldi. Tabii o süreç nasıl ilerler ona bakacağız. Yani konu S dört yüzlere, F otuz beşlere gelir mi gelmez mi? Türkiye bu durumda arada kalır mı kalmaz mı? Biraz daha ilerleyen süreçlerde değerlendireceğiz ama e, ben dediğim gibi Borsa İstanbul'daki yükselişleri şu an e, biraz zayıf buluyorum. E, sağlıklı bir yükseliş olduğunu düşünmüyorum. Buralarda e, kısa vadede bin beş yüz kırk e, seviyesine doğru bir e, kar satışı, aşağı yönde bir düzeltme beklentim var.
Rıdvan, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun değerli bilgiler için. Sağ ol, iyi çalışmalar diliyorum sana da.
Teşekkürler.
Evet efendim, böylelikle bugün de programımızın sonuna gelmiş olduk. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.